Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün arabalarla bir şey yapacağız. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hazırım.
Bismillah.
Geçme başlasın. Başladık. Tam sizlik biliyor musun? Bak mükemmel bir şey geldi.
Sen sana sürekli ne oluyor? Ne? Sana sürekli ne geliyor böyle?
Afakanlar.
Evet oradan git.
Afakanlar.
İyice böyle deliriyorsun.
Evet arkadaşlar.
Kriz.
Evet.
Cinnet geçirmek.
O civarda.
Delirmek.
Birine ben böyle iyice atıyor tepem.
Tepem atıyor. Yani aşırı agresif.
Ona şey oldum ya. Şu kıza çok şey oldum.
Kurulmak. Delirmek.
Hepsini söyledim, bir onu söylemedin ya.
En kolayı ya.
Sinir olmak. Sinirlenmek. Sinir.
Bir.
Diyoruz ki bizim bu oyunda şeye gitmemiz gerekiyor. Karşı takımın güçleriyle.
Çarpışmaya. Çarpışmak.
Aa bravo iki.
Evet arkadaşlar, ne diyeceğimi bilmiyorum, o yüzden konuşmuyorum pardon.
Ya sen de herkese şey dağıtıyorsun.
Boncuk dağıtmak.
Bravo. Ne garip anlatmaya başladınız. Üç.
Gidiyoruz. Burada oyun güzelse
Farklı bir oyun. Bir kelime süre biliyor. Evet.
İki kelime. Bak şimdi sana bir şey anlatacağım sakın.
yazın, unuttum ismini.
Orada burada konuşup.
Ama siz yine de yazın.
Dedikodu yapma.
Hayır beni patlatma.
Pot kırma. Pot kırmak.
Aa doğru. Dört. Neler oluyor ya?
Bu oyun ama bu benzincilik var ama
Yenildik o kadar.
Bambaşka bir şeye girdiniz frekansa.
Şey kurmuşsun.
benzini sonsuz. Yani öyle.
Bir sürü kız var.
Harem kurmak. Harem.
Doğru. Beş.
Sıcak değil.
Allah!
Soğuk.
Evet.
Azıcık ben de kötü kullanıyorum arabayı.
Bu çok evet bak birinciyi bildin.
Donmak.
Bazı olaylarda Özgür abi nasıl oluyor?
Bu arada çok çarptığınızda duman alıyor ya da direktman patlıyor ya da direktman alev alıyor.
Aa altı. Eşitlik var.
Motor değil.
Bisiklet.
Ay, tekerleği var.
Döneceğim şuradan.
Motor değil, motosiklet.
Hayır ya motor değil başka bir büyük bir şey.
Araba.
Araba.
He, onu kim şey yapar?
Traktör.
Kim? <laughs> Arabayı.
Şoför, şoför.
Şoför.
Bravo Nagihan. Ne dedi?
Şoför.
Gitti.
Şoför.
Yedi. Yedi bildiniz. Sayı. Nagihan Belediyesi'nin.
Mo buluşacak mısın? Aran nasıl?
Aleyna'yla bir problem. Bazı olaylar birbirimize yakınlaşmamızı sağladı. Görüşürüm ilerleyen zamanlar. Niye neden olmasın yani?
Mo buluşacak mısın?
Arkadaşlar ayrılıyorum.
Aran nasıl?
Aleyna.
Ben açarım.
Eymen beni sinir etme. Sinir oldum.
Sessiz olur musunuz? Video çekiyorum. Arkadaşlar sesim gitti. Burada oyunu güzel oynuyorsam yazın. Size işlerimi göstereceğim. Buraya iş yerim. Çünkü oyunda daha yeraltı yok.
Gidiyoruz. Bakınıyoruz. Bu da benim odam. Çiftlikler götürüyorum. Ama şakacıktan tabii. Ama burada çalışıyorum. Oh. Üstüme battaniye. Evet arkadaşlar, çiftlikleri alalım. Öbür taraftan bindik. Aldık arkadaşlar. Aldık. Çıktıktan aldım çünkü otlar alınmıyor. Gözlerime aşık oldum. Baksa neydi ya? Şarkının ismini unuttum. Yazarsınız yorum arkadaşlar. Heh, yorum. İşte. Oh! Ön tampon gitmiş. Ay gitmemiş. Yani kırılmamış. Abu! Arkadaşlar ilk başta savaş falan çıkıyor ama sonra ölseniz bile serbest bırakıyor sizi. Haberiniz olsun. Silah alıyorsunuz. Sonra sopa alıyorsunuz. Oyun gösteriyor size. Silahla sopayı. Yumruk atma da var oyunda. Yani. Şimdi köye gideceğim döndürüp de arabayı. Sonra bir yerlere gideriz. Havalimanında uçağımla geziniriz. Bedavadan her şey arkadaşlar. Polis varsa araba sakın almayın. Çünkü polis sizi kovalıyor. Ben zar zor kaçıyorum azıcık. İlk köye gidelim diyorum. Ne dersiniz? Yani siz bilirsiniz.
Biri mi geldi? Evet. Kim? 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 Ya yere git ya.
Yemek vermesi.
Arkadaşlar 2 saniyelik durduruyorum. Abi sen videoyu.
Arkadaşlar görüşürüz. Enes videosu bitmiştir.